Down sendromu ultrasonda belli olur mu? Down sendromu normalde hepimizde 46 tane olan kromozomlarımızın Down sendromlu bireylerde 47 tane olması sonucu gördüğümüz bir genetik hastalık. Burada 21. kromozomda 2 değil de 3 kopya bulunduğu için fazladan bir kromozom nedeniyle bazı yapısal ve zihinsel bozukluklarla giden etkilenme derecesi kişiden kişiye değişen bir sendromdur. Down sendromu taraması ve Down sendromu riskinin belirlenmesi için biz ultrasonu kullanıyoruz. Özellikle gebeliğin 11 ile 14. haftalar arasında yapılan ilk trimester ultrasonu dediğimiz ultrasonda ense kalınlığı ölçümü ve bazı diğer ölçümlerle Down sendromu riski taranmakta. Ultrason %100 Down sendromu tanısı koymaz. Diğer tetkiklerle birleştirerek bir Down sendromu riski ortaya koyuyoruz. Eğer ultrason ve diğer tarama testlerinde Down sendromu riski yüksek çıktıysa kesin tanı için ileri tetkik önerilmektedir.